Sevgili izleyenler, Londra Mahallesi İngiltere'den izlendiği kadar Avrupa'dan ve Türkiye'den de takip edilen bir program. Bizler de sizler için bir araştırmaya giriştik. Türkiye'den İngiltere'ye nasıl gelinir? En kolay vize alma yöntemi nedir? Ve en önemlisi de bunların başında gelen Ankara Anlaşması ne işe yarar? Konunun uzmanı Tamer Ulay'la konuştuk. Ankara Anlaşması nedir? Türkiye'den nasıl başvuru yapılır? İngiltere'den başvuru yaparken hangi meslek kolları daha avantajlı ve ne kadar bir maliyete ihtiyaç var? Prosedür ne kadar işler? Tüm bu merak edilenleri geniş kapsamlı bir şekilde uzman Tamer Ulay'la konuştuk.
Ankara Anlaşması uzmanı Tamer Ulay'a konuk olduk ve hem Türkiye'den hem de İngiltere'den başvurulan bu vize türünün merak edilen tüm yönlerini sizler için konuştuk.
Sevgili izleyenler, İngiltere'de yaşayan Türklerin ve aynı zamanda Türkiye'de bulunan vatandaşların en çok başvurmuş olduğu ve vize aldığı vize türlerinden bir tanesi, hatta başlığından gelenlerinden bir tanesi Ankara Anlaşması. Ankara Anlaşması nedir? Background'u nereye dayanır? Ee, ne tür sıkıntılarla karşılaşılıyor ve başvuru dosyasında nelere dikkat etmek lazım? Konunun uzmanı Tamer Ulay'la konuşacağız. Tamer Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Tamer Bey, e, izleyicilerimiz için Ankara Anlaşması'nın tarihçesinden kısaca bahseder misiniz lütfen?
Aslında bu uzun zamana dayanan çok bilinen bir konu. Ama ilk kez duyan insanlara da rastlıyorum tabii ki doğal olarak. Özellikle Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız bu konuya biraz yabancılar. Aslında Ankara Anlaşması'nın temeli bin dokuz yüz altmış üçte atıldı diyelim. Avrupa Birliği'nin esas çekirdek yasalarından biri. İşbirliği Anlaşması.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış üçte bu anlaşmaya taraf olan ülkeler ki Benelux ülkeleri olarak bildiğimiz Belçika, Lüksemburg ve Hollanda'nın yanı sıra İtalya, Fransa ve Almanya kendi aralarında anlaşma yapıyorlar ve buna Türkiye'yi de dahil ediyorlar. Kendi aralarında bu ülkeler vatandaşlarının iş gücü veya işletme anlamında serbest dolaşımı ile ilgili bir işbirliği yapmaya hedefliyorlar.
Peki Tamer Bey, bu anlaşmaya hem Türkiye'den hem de İngiltere'den başvurulduğunu biliyorum. Bu doğru mu? İkincisi, Türkiye'den başvuru yapmak vize almayı zorlaştırıyor mu? Böyle bir rivayet var. Ne dersiniz?
İngiltere'den başvurmakla Türkiye'den veya bir başka ülkeden Ankara Anlaşması vizelerine başvurmak arasında bana göre bir fark yok. Çünkü başvuruların tamamını biz kendimiz yapıyoruz. Bir şekilde kişi kendisi başvurmuş olsa belki bazı zorluklar yaşayabilir ama bizim de yapılan başvurularda bir zorluk yaşanacağını zannetmiyorum. Zaten belli başlı kişilerde zorluk yaşanabileceği belli ülkeler var. O ülkelerde hangi vize memurlarının nasıl yaklaşımda bulunduklarını bildiğimiz için zorluk yaşanabilecek dosyalarda E, kişiye özgü olarak uyarılarda bulunuyoruz daha önceden. E, ona göre başvurularını farklı bir ülkeden yapmaları da mümkün olabiliyor.
Tamer Bey, İngiltere'ye öğrenci vizesiyle gelen vatandaşlar var, turist vizesiyle gelenler var. Ee,
Farklı vizelerle gelenler var. Doğru.
hangi vize başvurularını e, kabul eder İngiliz Konsolosluğu ya da doğru, doğru, daha doğrusu İçişleri Bakanlığı veya başvuramamak için sebepler var mı?
Ee, yüzde doksan dokuz e, başvurmak mümkün. Sadece çok küçük bir azınlık var. E, onların başvur-, başvurmalarının, e, onların başvurularının kabul edilmesi oldukça zor. Onlar da e, genelde e, daha önce yargılanmış ve e, hapis cezası almış olanlar, e, kötü niyetli olan e, oldukları e, yargı tarafından tescillenmiş olanlar, e, iyi huylu, iyi vatandaş olmayacaklarına yönelik ticari e, suçlardan yargılanmış olanlar, sahtekarlık yapmış olanlar, bunlar Ankara Antlaşması'ndan e, yararlanmaları da ciddi sıkıntılarla yaşanabilir. Ama bunun dışında kalan herkesin daha önce İngiltere'de kaçak kalmış olup kendi isteğiyle dönmüş olanlar da dahil olmak üzere e, Ankara Antlaşmalarına başvurmak mümkün.
Hı hı. Tamer Bey, şimdi bu söylediklerinizin bir araya geldiği bir dosya düşünelim. Hatta varsa örnek verebileceğiniz, o da iyi olur izleyicilerimizin anlaması için. Ee, başvuru dosyası hazırlarken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet, e, olmazsa olmaz tek koşul var. Dürüst olmak gerekiyor. Yalan söylememek gerekiyor.
Hı hı.
E, ve e, dosyayı inceleyecek olan e, vize memurunun eline e, başvuru yapan kişinin iyi niyetli olmadığına yönelik e, bir koz vermemesi gerekiyor. Sadece bu yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. E, bunun dışında e, Ankara Antlaşması vizesine başvuracak olan kişinin yapmayı planladığı işte ya eğitiminin ya da e, bir deneyiminin, bir iş deneyiminin olması gerekiyor ve bunu bir şekilde ispatlaması gerekiyor. Türkiye'deki S S K kayıtlarıyla veya e, Türkiye'de yaptığı vergi ödemeleriyle o işte bir tecrübesinin olduğunu ispatlaması lazım. Ya da e, aldığı diploma veya sertifika varsa bunlarla e, bir şekilde e, o işte eğitim aldığını da ispatlaması gerekiyor. E, bunun dışında e, aranılan bir yaş koşulu yok. İngilizce bilmek e, bazı mesleklerde zorunlu. Örneğin e, kuaförlük yapacaksa İngilizce bilmesine gerek yok ama e, medya üzerine e, danışmanlık yapacak olan bir insanın e, veya halkla ilişkilerle ilgili bir e, işlem yapacak olan kişinin e, mutlaka İngilizce bilmesi gerekiyor ki e, kamuoyuna, e, o firma üzerine, halkla ilişkiler üzerine danışmanlık yapabilsin.
Sevgili izleyenler, Tamer Bey'in söylemiş olduğu gibi dürüst olmak, yani gönderilen evrağın, evrağın gerçek olması elzem. Bir de şöyle şeyler var aslında. Başvuru süreleri çok uzun. Yani e, Ankara Antlaşması'na, vizesine başvurulduğunda dört ile altı ay arasında cevap geliyor. Bu da pasaportunuzun dört ve altı ay arasında sizde olmaması, adeta açık bir kapalı cezaevinde oluyorsunuz.
Doğru, evet.
E, bunun sebepleri neler? Bir de bu insanların mağduriyetine sebep olan memurların dosyayı inceleme tarzı nedir?
Memurlar sahte evrak durumlarıyla karşılaştıklarından dolayı ellerine aldıkları dosyaları daha dikkatli incelemeye başladılar. E, bu da doğal olarak e, inceleme süresini oldukça uzattı. Daha önce e, bir memur ortalama iki veya üç e, dosya üzerine karar verirken şimdi özellikle bazı memurlar iki günde bir e, dosya üzerine karar vermeye e, başladılar. Bu da e, Ankara Antlaşması ekibinde e, bekleyen e, başvuru sayısının birikmesine, e, başvuranların e, uzun süre beklemelerine yol açıyor. E, tek taraflı olarak e, memurları veya İngiliz hükümetini bu konuda suçlamak bana göre biraz e, haksızlık olur. Bizim de kendi e, içimizde bazı e, alanlarda daha dikkatli olmamız lazım. Dürüst e, evrak verilmesi, düzgün e, başvuru e, planlarıyla başvuru yapılması, memuru rahatlatacak, dosyayı incelerken onun göz zevkine hitap edecek şekilde evrakların bir araya getirilmesi önemli. Çünkü memurlar da büyük bir kısmıyla zaten görüşüyoruz. Bir kısmını tanıyoruz. Onlar benim kendi şahsım adıma söyleyeyim, gönderdiğim dosyalarda teşekkür ediyorlar. Çünkü ellerine aldıkları zaman dosyayı nereye, nerede görmek istediklerini çok kolaylıkla kavruyorlar ve işlerini kolaylaştırıyor. Memurlar açısından bir dosyanın kısa zamanda sonuçlanması da önemli. Neden önemli? Çünkü onların da rapor verdikleri üst düzey insanlar var, e, amirleri var. Bir memurun iki günde bir karar vermesi var. Bir de e, bir memurun bir günde dört beş tane dosya için karar vermesi var. E, memur eğer bir günde dört beş dosyaya karar verebiliyorsa bunun iki nedeni olabilir. Birincisi ya doğru dürüst incelemiyordur ki Ankara Antlaşması ekibinde memurların e, önemli bir kısmı doğru düzgün incelemeden karar veriyor. E, diğer nedeni de e, doğru dürüst inceleyen memurlara düşse bile evrakların e, düzgün, temiz olması inceleme süresini hızlıca e, bitiriyor. Ama o sadece o, o dosya için geçerli bu. Bekleyen diğer dosyalarda süre uzadığı için sonuçta bu herkese yansıyor. Daha önce başvurmuş olan kişilerle sonradan başvuranlar bir sıra dahilinde dosyaları incelendiğinden önce başvuranlar kendilerinden sonra başvuranlardan daha şanslılar. Çünkü bekleme süreleri onların daha da kısalıyor.
Indefinite alındığında hemen gidip devlet yardımına başvurulabiliyor mu?
E, pratikte evet, bunu yapanlar var ama e, yasal anlamda e, bunun biraz e, derinleştirilmesi durumunda başvuran kişinin başı biraz e, sıkıntıya girebilir. Nedeni de şu: sizin en az bir yıl daha kendi işinizi yapacağınızı, yapmaya devam edeceğinizi ve o işten kendinize ve varsa aile bireylerinize yetecek düzeyde gelir elde edebileceğinize dair. Dikkat edin, geçmişte elde edebilecek demek istemiyorum. Gelecekte elde edebileceğine dair ikna olması gerekiyor. Indefinite aldıktan sonra ertesi gün örneğin veya bir ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra eşyalarınızı toplayıp Türkiye'ye geri döndüğünüzde burada kalacak bir adresiniz olmadığınızda, yani ikametiniz burada olmadığında indefinite o anda iptal olur. Aldığınız günün ertesinde bunu yapın, aldığınız günün ertesinde iptal olur. Geçersiz hale gelir. Nasıl geçersiz hale gelebilir? Bunun anlaşılması elbette ki çok zor. Ya siz gider ben Türkiye'ye taşındım, İngiltere'ye gezmeye geliyorum diye beyanda bulunursunuz. Burada yaşamadığınızı bildirirsiniz. Ya birileri sizi ihbar eder. Bu ülkede artık yaşamıyor, Türkiye'ye kesin dönüş yaptı der. Bu bir şekilde ortaya çıktığında kesinlikle o, o vizenin geçersiz olacağını söyleyebilirim. Bu kesin olan bir şey. Vatandaşlık başvurusu indefinite aldıktan bir yıl sonra mümkün. E, vatandaşlık e, için e, bu bir yıllık beklemek gerekiyor maalesef. Çünkü vatandaşlık kanunu Ankara Antlaşması ile bağlı bir e, şeyi yok. O bir e, bağlayıcılığı yok İngiltere açısından. İstediği kişiye vatandaşlığı verip vermemede yine serbestler. Yine Ankara Antlaşması gibi zorunluluk getiren bir e, yükümlülüğü yok. Ama ülke İngiltere'de eğer süresiz oturumunuz varsa, trafik suçu işlemediyseniz örneğin veya bir para cezası almadıysanız mahkeme tarafından belirtilmiş veya hapis cezası almamışsanız, iyi bir vatandaş olduğunuzu, örnek bir vatandaş olduğunuzu ispatlarsanız vatandaşlık almanız mümkün olur. Vatandaşlık aldıktan sonra artık tamamen serbest oluyorsunuz. Yani Türkiye'ye kesin dönüş de yapabilirsiniz. Başka bir ülkeye de gidebilirsiniz. İstediğiniz zaman yıllar sonra İngiltere'ye gelebilirsiniz, gezmeye gelebilirsiniz. O konuda bir sıkıntı yok ama indefinitiniz varken bunu yapmayın. Benim önerim. Ee, vatandaş eğer Türkiye'ye geri dönmeyi düşünüyorsanız vatandaşlığınızı alın. Ondan sonra e, kesin dönüşünüzü yapın.